Merhaba canlar. Slot Sevdalıları kanalından herkese selamlar, saygılar. Umarım iyisiniz, keyifler yerindedir. Yepyeni bir sizlerden gelen serisiyle karşınızdayız dostlar. Arkadaşlarımız ne kazanmış, kim hangi bir max win'i ne şekilde almış onlara bakacağız, izleyeceğiz. Bu arkadaşımızın beti de <laughs> 30.000 lira. Müthiş bir bet. Harika ötesi bir bet arkadaşlar gerçekten. Her baba yiğidin harcının olmadığı bir bet. Gerçekten bu arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Umarım betine göre güzel bir kazanç almıştır. Bu arada güzel patlamalar oluyor. Dostlar sizler de iyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Sorun sıkıntınız yoktur. Ufak bir ödeme var burada derken yani <laughs> 1 milyon 400 tabii şeyine göre, betine göre ufak oluyor maalesef. Dostlar Telegram grubumuzun linkini bırakıyorum, sabitliyorum. İlk grubumuz kapandı, yeni bir grup açtık. O gruba da bütün dostlarımızı bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin dostlar. Sizlerin de varsa güzel kazançları bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen derken ikinci artı onu da alır arkadaşımız. Güzelsin oğlum, hadi bakalım. 20 spin hiç fena değil. Betin çok iyi. En iyisini yapabilirsin. Hadi bakalım. Sugar Rush'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Belki tek spinde de bitirebilir. Bilemiyoruz tabi. İzleyelim görelim hep beraber. Güzelsin oğlum. Lollipoplar patlar. Aferin sana be. Nice oğlum. Güzel güzel güzel. 7 milyon para. 7 milyon para. Müthiş bir bet gerçekten. İnsan hayretle izliyor. Hadi bakalım. Dostlar dediğim gibi Telegram grubumuzu değiştirdik. Bir uzatma daha geliyor. Sözümüzü yarıda bıraktı bu. Tamam güzel, hadi bakalım. 16 spinle başlıyoruz. 8 milyon daha gelir. Artı 15 spinin var. Hadi bakalım. Umarım güzel şeyler verirsin. Dediğim gibi yeni Telegram grubumuzun linkini sabitledim bir de onun altında. Sizleri de bekliyoruz dostlar. Çıkın çıkın gelin lütfen. Varsa güzel kazançlarınız bizlerle paylaşın. Bir dipnot daha belirteyim. Sizleri üzmeyecek rakamlarla da bu sitelerde oynamaya çalışın. Şans oyunları sonuçta. Sizi üzecek rakamlarla girmeyin. Evinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun aşını buralara yedirmeyin ne olur. Diyelim ve devam edelim oyunumuza. Bir 3 milyon daha gelir. Gerçekten süper bir kazanç var. Yani dudak uçuklatıcı hakikaten. Yani büyük bir, yani nasıl söyleyeyim, orta dereceli bir servet şu an arkadaşın oynadığı. Harikasın oğlum. Aferin sana be. Devam et. Devam et oğlum, devam et. İyi gidiyorsun. Aferin sana. Böyle devam, böyle devam, böyle devam.
Güzel patlıyor gerçekten. İyi gidiyor. Hadi bakalım. 32 milyonu aldı arkadaşımız. Son 2 spin. Tamam, lollipoplar ve kırmızılar patlar. Güzelsin oğlum. Morları güzel şekilde birleştirdin. Aferin sana. Devam devam devam. Başka ne gelir? Başka bir şey gelmiyor zaten. 14 milyon daha gelir. Toplamda 46 milyon var. Bir daha morlar patlar. Yıldızlar gelir mi? Gelmedi maalesef. Hadi bakalım. Son spin. Son spinde bir şey yok. Arkadaşımızın aldığı para ortada. Kendisini tebrik ediyoruz. Umarım güzel bir şekilde kullanmıştır. Sıradaki oyunumuz Mamut Gold Megaways. Gerçekten büyük potansiyeli olan bir oyun. 10 spin. Arkadaşımızın beti de 240, hiç fena değil. 11 bahis yaptı mı diyecektim. Hayır. 10 spinle başladı. Bahis yapmıyor arkadaşımız. Hiç riske atmıyor. Hadi bakalım. Tamam, güzel. 2 çarpan var. Patlamalar var. Güzel oğlum. Devam et. Tamam. İkinci çarpanımız da gelir. Güzelsin. 2 olsun bizim olsun. Sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Başa ne atacaksın? Güzelsin oğlum. Şimdi kalpler gider. Aferin sana. Başka ne gelir? Gelmiyor bir şey. 9 çarpan var. Tamam, güzel. Bu 3 olsun. Bu da 2 çarpan. Güzel. Uzatma gelir mi acaba? Uzatma atar mısın oğlum? Atmadın. Devam. Güzel. Bir çarpan daha geliyor. 3 çarpan bu da. Güzelsin oğlum. 57 çarpan. Hiç fena değil. Güzel. Aferin sana. Kırmızı gelir mi başa? Gelmedi. Güzel. Fena değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Mamut Gold. Sen ne yapacaksın? Bize hünerlerini göster derken müthiş bir kazanç geliyor. Aslanları bağlıyor. 178 çarpanla oyunun içinden geçiyor. 522K geliyor. Süpersin oğlum be. Harikasın. Gerçekten güzel bir video daha. Güzel replayleri izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş kazançlar var son iki gündür bize gelen replaylerde. Çok iyi kazançlar görüyoruz. Bu arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Gerçekten iyi kazanmışlar. Son spinde var mı bir şey oğlum? Yok. Kesti. Sadece bir ekranda ödeme atıyor. Sıradaki oyunumuz yine Sugar Rush. Bakalım bu ne vermiş arkadaşımıza, onu da izleyelim. Arkadaşımızın 60 beti var. Bu bet de fena değil. Güzel bir bet bence. Hadi bakalım.
Dostlar dediğim gibi her gece yayınlarımız da mevcut. Slot sevdalıları olarak bu kanalımızda yayınlarımızı yapıyoruz. Her gece canlı yayınlarımız var. Sizleri de bekliyoruz. Oraya da gelip bizlerle eşlik ederseniz mutlu oluruz. Keyifli güzel sohbetlerimiz geçiyor. Keyifli saatler geçiriyoruz. Sizleri de bekliyoruz oraya. Güzelsin oğlum. Uzatma gelir. Tamam. Hadi bakalım. İki tane oyunumuz Sugar Rush. Güzel. Biraz uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok dostlar. Önemli olan arkadaşlarımızın güzel kazançlar alması. Bu kazançlar bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. Kim bu sitelerden, bu oyunlardan ne kazanırsa ben gerçekten mutlu oluyorum. Beni mutlu ediyor. Çünkü bunlardan ne kaparsak kârdır. Hadi bakalım. 11 spin. Tamam, güzel. Başka ne gelir ki? Kalpler geldi, güzel. Fena değil. Devam oğlum. Tamam, güzel. Şimdi morlar. Yıldız veya sucuklar gelir mi? Geldi. Sarılar da geliyor. Beraberinde yıldızlar var. Başka ne patlatır diye bakıyorum. Başka bir şey patlatmıyor. Güzelsin oğlum. Hadi bakalım. Yaklaşık 6K, yani kendi betini ödedi. Şimdi kar zamanı. 10 spinimiz daha var. Ekranda güzel çarpanlar da var. Çarpanlar artıyor. Güzel oğlum. Hadi bakalım. Yani hep ortada yoğunlaştı çarpanlar. Umarım güzel bir ekran yakalar. Güzel kalpler var burada oğlum. Morları atar mısın? Güzel. Morlar da birleşir. Var mı başka bir şey? Yok. Hadi bakalım. Hadi şakır, hadi şakır. 64 çarpanlar kalplerin olduğu yerde gelir ve içinden geçer. Güzelsin oğlum. Lollipoplar da gelir. Harikasın. Toplamda 200 pardon. Toplamda 92 K'lık bir kazanç var. Güzelsin oğlum. Aferin sana. Umarım max win'i vermişsin bu arkadaşımıza. Daha 3 spinimiz var. Bakalım görelim. Kalpleri güzel yerde birleştirdi arkadaşlar gerçekten. Tamam, güzel. Morlar da birleşir. Var mı başka bir şey diye bakıyorum. Yok. Güzel. Hadi bakalım. Ve son spin. Son spinde bir şey atacan mı? Güzelsin oğlum. Harikasın be. Yıldızları çok iyi birleştirdi. Harika bir şekilde 216K'yı alıyor arkadaşımız. Bu arkadaşımızı da tebrik ediyor. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Dede Binix. Dede Binix, hadi bakalım. 18 bet fena değil. Çünkü 15.000 x'lik bir kazancın olduğu için bu bette hiç fena bir bet değil. Oğlum keşke güzel bir çarpan daha atsaydım be eşek herif. 6K gelir. Aferin sana. Devam. Devam, devam, devam.
Senden yüksek bir çarpan istiyoruz. 250 geldi. Güzelsin oğlum. Toplamda 293 çarpan. Hadi bakalım. Güzel gidiyorsun oğlum. Devam et. Devam, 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 devam. Şimdi çarpan oğlum. Şimdi çarpan. Atmadı buraya. <clears throat> Oo. Kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. Güzel oğlum. Devam, devam. 50 çarpan var. Toplamda 62 çarpan var. Burada derken 162 çarpan daha gelir. Ne olur? 457 çarpanımız var. 10k daha geliyor. Güzelsin oğlum. Aferin sana. Devam. Daha 8 spin var arkadaşlar. 8 spin de yapabilir. Hatta tek spinde max win'i atabilir. Sıkıntı yok. Yeter ki istesin bu gevşekte de. Bu haysiyetsiz istesin. Tek spinde de max win'i verebiliyor. <clears throat> Devam et oğlum. Devam, devam, devam. Dediğimiz gibi dostlar, varsa güzel kazançlarınız, max kazançlarınız lütfen Telegram grubumuza gönderin. Oradayız. Sizleri bekliyoruz. Bizlerle paylaşırsanız biz de bu şekilde sizlerden gelen video replaylerle karşınıza çıkar. Videolarınızla güzel bir şekilde karşınıza çıkarız diyelim. Hadi oğlum şimdi buraya. Buraya oğlum, güzelsin. Aferin sana. Başka ne gelir ki? Tamam, güzel. Morlarla devam et oğlum. Tamam, şimdi kupa gelir mi? Tabii ki kupa da gelir. Var mı başka bir şey? 500 çarpanı da geliyor. Güzelsin oğlum. 1260 çarpanımız var. Harikasın. 123K gelir. Dostlar bu da son replay'imizdi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bunu da içtenlikle söylüyorum. Sizi sevdiğimi kesinlikle unutmayın canlar. Kesinlikle özendirmiyoruz. Oynamayın lütfen. Mümkün mertebe oynayacaksanız da sizi üzmeyecek rakamlarla oynayın diyelim. Ve yayınımızı burada bitirelim. Bu arkadaşımız da son olarak 238K alıyor. Dostlar hepinizi seviyorum. İyi, sağlıklı, güzel günler diliyorum.